Bana inanmalısın marul kafa. Kesik yüzün katil olduğuna eminim.
Görünüşe göre artık ben de senin katil olduğuna eminim Kızıl Şeytan.
Kesik yüzün hain olduğuna nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Bir şeyler mi gördün?
Onu siyahın öldüğü odadan çıkarken gördüm.
Bu konuda bir açıklaman var mı Kesik Yüz?
Ben odaya girdiğimde çoktan ölmüştü. Çıkarken de Kızıl Şeytan'la karşılaştık. Belki de o öldürmüş ve sonradan birinin odaya girmesini beklemiştir.
Gerçekten şeytanice. Pembe konusunda da bize yalan söylemişti. Hata yapıyorsunuz. Katil kesik yüz. Suratından bile belli katil olduğu. Yapmayın.
Pembe konusunda bizi yanıltmandan anlamalıydık.
Nasılsın kızıl? Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda. Havalandırmayı temizlemeye gidiyorum.
Tamam, kendine dikkat et. Havalandırma hiç güvenilir değil.
Neden öyle dedin?
Kesik yüzü oraya giderken gördüm. Görevi olmadığı halde neden oraya gitti?
Yoksa...
Hey, burada ne yapıyorsun?
Elektrik odasına gidiyorum.
Buradan geçmen saçma değil mi?
Saçma olan ne?
Ben olsam katilin önünden geçmezdim.
Nasıl yani?
Arkadaşlar, alarmı ben çaldım. Pembeyi moru öldürürken gördüm.
Ben Kızıl'la beraberdim. İsterseniz sorun. İftira atıyor.
Kızıl, ne diyorsun? Seninle beraber miydi? Evet, alarmdan birkaç saniye önce beraberdik.
O zaman katil iftiracı Beyaz.
Sanırım hata yaptık. Bir hata daha yapmamalıyız. Herkes birbirine yakın hareket etsin ve görevleri yaparken birbirini izlesin.
Biliyordum, Beyaz haklıydı.
Tabii ki de haklıydı. Tıpkı senin de haklı olacağın gibi. <laughs>
Beyaz haklıymış. Pembe katil.
Bu sefer yakalandım pembe.
Hadi arkadaşlar, bir başkasına da zarar gelmeden görevleri bitirelim.
Sanırım katilde hemfikiriz. Cezasını çeksin.
Cezasını çeksin.
Geriye bir seçenek kaldı dostum. Kızıl'ın katil olduğu konusunda bizi tuzağa düşürdün.
Hayır, katil o olmalıydı.
Görünüşe göre Kızıl masumdu ve ona iftira attın.
Senin şu an bana iftira attığın gibi mi?
Benim katil olduğumu mu düşünüyorsun?
Neden o olmasın?
Hadi Marul, oyumuzu kullanalım ve bu katili durduralım. <laughs> Sizi küçük acemiler, sahtekar bendim.
Bir dakika, olamaz. Çok saçma.
Kesik yüz ve Kızıl'ın odaya gittiğini gördüm. Kesik yüz odaya girmeden önce havalandırmadan girip sarıyı öldürdüm. Ve arkadan gelen Kızıl'ın kesik yüzden şüphelenmesini sağladım.
Vay canına.
Arkadaşlar, bildiğiniz üzere keşif için gittiğimiz gezegende bazı doğaüstü olaylarla karşılaştık. Bu durum bizim görevimizi kesinlikle etkileyemez. Bu yola hep beraber çıktık ve hep beraber bitirmeliyiz. Ama üzülerek söylüyorum ki aramızda bazı hainler var.
Ayıp değil mi ya? Kaç yıllık arkadaşız.
Vay hain vay.
Bu hainlerin tek amacı bizleri öldürmek. Dünyaya dönebilmek için bu hainlere karşı görevlerimizi eksiksiz yapmalıyız arkadaşlar. Hadi herkes görevinin başına dönsün. Ha bu arada herhangi bir şey görürseniz hemen kırmızı düğmeye basıp bize haber veriyorsunuz. Hadi kazamız mübarek olsun.
Vay be, demek aramızda hainler varmış ha. Lan niye gitti şimdi elektrikler? Hah geldi. Sarı. Hah. Neden? Neden?
Evet, ne oldu?
Abi şu adam Mehmet'e vurdu. Ya ne alakası var?
Yaptın mı lan?
Neyi abi? Görüyor musun? Adam bıçaklamışlar. Ne adamlar var ya. Hayır, adam bıçaklıyorsun ama kimse görmeyecek mi sanki? Kaç yıldır buradayız. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Ayıp ya. Beyaz kardeş. Beyaz kardeş. Cevap versene oğlum.
Abi şu ne?
Bakayım.
Evet arkadaşlar, bir kişiyi daha kaybettik. Bu konuyla ilgili bilgisi olan var mı?
Ben vurdum abi.
Nasıl yani?
Çektim vurdum.
O zaman sadece ben
Maalesef abi.
Oğlum ben sizin Mahmut abinizim lan. Ben de sizden olurum. Sikerim crewmate'i. Ben de impostor olurum. Kimseye bir şey demem valla.
Hey beyaz, senin için yolun sonu. <laughs>
Ah, hayır, yardım, yardım, yardım çağır çabuk, yardım çağır çabuk. Ama benim için değil.
Hey Jason, elindeki bıçağı bırak çabuk.
Bu çok saçma. Evlat, görünüşe göre biz kötü taraftayız.
Hı?
<laughs> Tekmelerin işe yaramadı mı? Bir de bunu dene.
Yeah.
Hey ufaklık, ne haber? Bak evlat, biz kaçmak veya saklanmak için havalandırmayı kullanırız. Buraya girdiğini kimsenin görmemesi gerek. Eğer görürlerse impostor olduğunu anlarlar ve bu senin için hiç iyi olmaz. Dur yapma.
Sarı.
Kızıl şeytan. Açıklayabilirim.
Toplantıda herkese açıklarsın.
Hayır.
Hey ufaklık, neden ağlıyorsun? Tamam tamam, korkmana gerek yok. Artık ben buradayım.
Görmemen gereken şeyleri gördün dostum. Üzgünüm.
Öyle yani ufaklık. 3 senedir bu gemideyim. Oradan oraya sürükleniyoruz. İşte baban da geldi. Hadi bakalım, ayrılma vakti. Gel seni babana teslim edelim.
Ben yokken oğlumla ilgilendiğin için teşekkürler centilmen.
Önemli de... Bir dakika bir dakika. O üzerindeki ne senin?
Mutfaktaydım. Salça bulaşmış olabilir.
Böyle salça mı olur? Demek gemideki cinayetlerin sorumlusu sendin. Bunun hesabını vereceksin. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Katilsin sen, katil. Sen... Neden?
<laughs> Armut dibine düşermiş centilmen.
Hata yaptın evlat. Sen de bir katilsin. Aa.
Olsun amca. En azından senin gibi ölü değilim amca.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.